Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başlıktan da anladığınız gibi X D R P oynayacağız. Hemen giriyorum. Normal şehire gireceğim arkadaşlar ben. Ay. Arkadaşlar bu arada e, soranlar olursa ben buna önceden şeylerimi falan girdim. Bu arada reklam girdi, çok özür dilerim. Arada bir giriyor böyle. Videoyu durdurabilirsem geçerim. Bunu da yakın zamanda öğreneceğim inşallah. Ben bir ara bu oyunu yükledim. Ama sonra avatar değiştiremediğim için. Bakın benim avatarım bu şekilde. Şimdi ben bir şeyler yazmak istiyorum ama nereden yazılıyor? Nereden yazı yazılıyor arkadaşlar? Özgür Bey'i izlerken karşıma çıktı da yazabiliyordu orada ama iki yıl önceydi yani o da. Kalkmış olabilir. Şimdi şuradan arkadaşlık istekleri atalım birilerine. Zaten bakın burada benim böyle şey yaptığım arkadaşlarım yok. Var, pardon var var. <laughs> Şunları silelim. Bu arada Hera sahte Hera, haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar beni arayanlar için söylüyorum. Ee, benim kendimize ekleyebiliyor muyuz burada? Bir de kodumu ezberlesem. <laughs> MİROŞ T V yedi yüz seksen sekiz arkadaşlar. Eklemek isterseniz. Hemen buraya kendime yazacağım bir dakika. MİROŞ T V yedi yüz seksen sekiz arkadaşlar. İsterseniz diye söylüyorum. Aa. Biliyor muyuz? Evet. Hayır. Oynayamıyoruz değil mi? Evet evet oynayamıyoruz. <laughs> Oha. Eski P K X D dünyası gibi ortada havuz var. Kusura bakmayın, çiğneme sesleri gelebilir. Oha. Özgür T V'nin yüzü <laughs> bedava mı? Admin'in yüzü. Bu yüz, bu yüz. Bu yüz, özellikle bu yüz nasıl bedava oluyor? Ben bunu anlamadım ya. Harley Quinn yüzü. Şunu giyeceğim ben üstüme. Yüz olarak tabii ki benim kendi yüzüm kalacak. Bu arada buradan bunu çıkaracağım. Böyle bir üst de var. <laughs> Sanki bu daha iyi oldu gibi. <laughs> Bakın havuzda zıplayabiliyoruz. Lara'nın yanına gideceğim şimdi. Lara buralarda diyordu. Burası neresi? Lara nerede? Kaçmış. <laughs> Yanıma bir gelsin.
Arkadaşlar bu arada X D R P oyununu sevenler veya oynayanlar varsa aranızda yorumlara yazabilirsiniz. Yorum nereden yazılıyor bu arada şeyden X D R P'de? Bu arada arkadaşlar görmek, gördüğünüz üzere Lulu saçı da bedava. Bakalım at kuyruğu da bedava mı? Burada çoğu şey bedava olduğu için ben bu oyunu çok sevdim. Saçların hepsi bedava. <laughs> Ama şunun rengini kahverengi yapsak daha iyi. Böyle kalsın. Bir dakika. Benim normalde böyle. O yüzden bu. Oha. Kafe var. Yemek alabiliyor muyuz? Alamıyoruz bence ama ileride daha da gelişebilir bu oyun. Yani gelişmeli bence. Allah sıkıştım. Kız yapmayın şunu. Ben geçiyorum. Arkadaşlar sizlere ben bir de e, savaş dünyasını göstereyim. Buradan mı giriyorduk? Hemen arkadaşlarımda çevrim içi arkadaşlarım yok. O zaman hemen bakın şurada bir kişi gördüm. Onun yanına gideceğim. Badem. Yani çok tatlı bir kız. Şimdi kendim hakkında bir şeyler seçelim.
Takma isim, ismim de Miroş T V bu arada. Miroş T V. Başka Miroş T V'lere kanmayın arkadaşlar. yedi yüz seksen sekiz benim numaram. Miroş T V yedi yüz seksen sekiz. Meslek ek- ekleyeceğim. Gamer nerede? Dansı severim ama gamer daha iyi. Yani daha çok oyuncuyum. <laughs> Yüzünü bom. Da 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 da. Nazik olabilir arkadaşlar. Naziyimdir ama beni böyle gıcık eden şeyleri aslında biraz da kıskancım. <laughs> Şaka yaptım kızlar. Kızlar diyorum. Arkadaşlar. Hayvanı, hayvanları çok severim. Kıyamıyorum. O yüzden hayvan sever. Özellik ekleyelim. Buraya da nazik diyelim. Ay. Apartmanı var. Bence popüler diyebiliriz aslında. Ama siz beni popü yapmıyorsunuz. Popüler yapmıyorsunuz. Yüzünü bam. Da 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 da. Kedim de geldi. Merhaba Cookie'cim. Hayvanseveri yaptık. Bir de bence şey yapabiliriz bu arada. Zeki inek var. <laughs> Çok güzel ya. Birazcık şakacıyımdır. <laughs> Evet, hepsi dolu. Tek meslek boş. Talia. <laughs> Talia'ya istek atacağım. Yüzüne bam. Bakın bu arada banklara çok gerçek hayatmış gibi oturuyorsunuz ve gerçek hayatmış gibi kalkıyorsunuz. Yüzünü ağaçlar biraz kötü olmuş bu arada. Kusura bakmayın ama yani şeyler. Cookie'cim çık oğlum. Oradan olma, oraya giremezsin. Hayır, hayır. Hayır bebiş. Hayır çık hadi. Suçlu.
Aa. Aga be, hapishaneye girdik. Arkadaşlar konuşmam bu, bu zamanlar değişti böyle, aga be falan lanlar geldi. Birazcık alıştım <laughs> çünkü. Bu arada buradan böyle çık çıkabiliyoruz. Bayağı yüksek zıplıyor. Burası hastaneymiş lan. Hastaneymiş lan. Arkadaşlar aşırı iyi yerler var ya. Aga be, keşke P K X'te de böyle olsa. Arkadaşlar sizler P K X'nin bu şekilde olmasını ister miydiniz? Lütfen ve lütfen yorumlara yazın yani. Çok merak ediyorum fikirlerinizi. Böyle yürüyorum. Bu yürüme değil aslında da. Oha arkadaşlar. Bir hızlı koşuyor. Bir zıplıyor. Bir yavaş koşuyor. Bir dakika, bir yavaş koşuyor. Bir de yürüyor bakın. Bakın bu yavaş koşuşu. Bu da yürümesi. Yavaş yürüyüşü. Bu da normal yürüyüşü. Aşırı iyi. P K X'de sadece yavaş ve hızlı var. <laughs> Orada koşuş ve yürüyüş. Zıplamayı da sayarsak üç. Şimdi size bir de savaş dünyasını göstereyim mi? Bu arada arkadaşlar savaş dünyası da aslında çok eğlenceli. Ee, ama yani daha çok normal dünya eğlenceli diyeyim.
Selamlar, eğer bu videoyu izliyorsanız şanslısınız. Hızla ilerleyen
Sesi kıstım çünkü ha doğru, zaten çarpı varmış. Şimdi arkadaşlar girdik. Gördüğünüz gibi zombiler var. Bakın. Ve silah almayanlar oynayamıyor. Bakın zombiler var. Onlar bizi öldürüyor. Biz de onları şey olarak öldürüyoruz. Bakın asıl bunu öldürmemiz gerek mesela. Bu onların askerleri. Hatta ben de bir tane silah alayım.
Arkadaşlar tabii reklamla kiralıyorsunuz yani. Evet, oynuyorum ki çabuk geçsin. Bu arada böyle sayılmazsa. Şimdi bayağı şey almanız gerekiyor. Simigi alacağım ben. Simigi iyi oluyor çünkü. Bir dakika. Neden alamıyorum? Ya ver. Bakın tabancadan atmak diye bir şey var. Ve bayağı bir vuruyoruz. Biz tabii bizim de canımız var arkadaşlar. Eğer canımız giderse e, kaybetmiş oluyoruz ve oyuna tekrar başlıyoruz. Vur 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 vur. Hadi hadi be. Hayırdır sana? Hayırdır, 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 hayırdır. <laughs> Gücüm bitti ya. Aga be. Sinsi sinsi vuracağım. Şunu vur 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 vur. Hayırdır lan. Arkadaşlar biraz kaba konuşmaya başladım ben. Şuradan vurursak gelemiyorlar. O yüzden iyi. Hayır lan, hayır, bana gelemiyor. Bu arada süre de var arkadaşlar. otuz altı otuz beşte gidiyor görüyorsunuz. Şunu vuralım şuradan. Tam öldü o. Oh. Dibimizde bir tane var. Şunu öldürelim. Öldür öldür öldür. Hayırdır ya ama. İkide bir şey yapıyorlar. Buradan böyle kıyafet açılması gerekiyor. Ama bende açılmadı. Sizler de iyi oynarsanız açılır. Yüzüne bam dırır. Patladı yüzüne bam. Arkadaşlar savaş yapmak istiyorsanız X D R P'de oynayabilirsiniz. O da çok şey. Bu yerinde kalıyor. Bug oldu galiba. Hmm, Bir dakika on üç. Şunu öldürelim hemen. Vur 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 sana geri zekalı. Ya sen niye beni vurabiliyorsun da ben seni vuramıyorum ya. Arkadaşlar benim hayattaki max şanslık. Şansım. Bu arada arkadaşlar biraz da uzak durmak gerekiyor yani. Allahu Ekber. Şöyle gidelim. Bu taraflarda yok çünkü. Varmış. Kaç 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 kaç. Evet, bu şapka açıldı. Böyle oynadıkça açılıyor arkadaşlar. Şimdi süresiz oynuyoruz. Öldürsene geri zekalı. Şunu vurmam gerekiyor. Vur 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 vur. Arkadaşlar bayağı bir eğleniyorsunuz bu arada. Bu oyunu oynarken. Yani öyle böyle değil. Bayağı bir eğleniyorsunuz. Yani öyle diyeyim. Beni öldürmeyin. Kimi öldürüyorsanız öldürün. Öldürün yani. Öldürün. Bakın şimdi yüksek bir yere çıkmam gerekiyor. Şuraya çıkacağım. Şuraya çıkmalıyım. Hayır. Çünkü gidiyor. Evet tamam. Hece otuz üç T R. Burada vuramıyoruz. Kabul edelim.
Burada süs olarak falan mı duruyor acaba? Ya da önden mi vurmak gerekiyor? Gerçekten çok. Arkadaşlar bu arada bir geçmiş olsunuzu almak isterim. Bugün bir bacağımı <laughs> kırmak üzereydim. Ama hiçbirini daha al- alamadım. Bir bacağımı kırmak üzereydim. Bir başı baş başa çarptık arkadaşımla. Başımızı çarptık. Sonra dudağımı sıra, sıra okulda sıraya çarptım ve kanattım. Ve sabah da kütüphane elimi kesti. Kanadı bayağı. Zaten o video atmıştım, gördünüz. Uzaklaş. Arkadaşlar daha çok bu taraftan gitmeyi tercih ediyorum. Ver. Neyse arkadaşlar internet gitti. O zaman kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize çok seviyorum. Bakın, hoşçakalın. Bye bye. Bu arkadaşlar lütfen bir geçmiş olsun yazın ya. Lütfen. Hadi bay bay. Öpüyorum sizi.